Benim için geçtiğim kanyonlar arasında Saklıkent Kanyonu hala birinci sırada.
Kaldırmaya çalışıyorsunuz adımınızı, diğer adımınız daha dibe gömülüyor. Bunu e, deneyimlemek hem korkutucu hem yorucu ama hem de keyifliydi.
Düşünüyorum o mağaradan ben nasıl geçtim diye. Gerçekten çünkü ilerisi kapanmış olabilir ve geçemeyebilirdik.
Kanyon sporunu çok yoğun bir şekilde yaptığımız ve kondisyonumuzun da top noktada olduğu bir dönemde Saklıkent Kanyonu'na da e, girebileceğimiz konusunda bir cesaretimiz oldu.
Saklıkent Kanyonu'na girme isteğim e, öncelikle teknik rapor çıkartmak için ve Kadir'in röportajında anlattığı kanyonu yakından görmek istemiştim. Çünkü röportajda dolu dolu bir kanyon anlatımı vardı. Bu beni bayağı heyecanlandırmıştı.
Telefonum çaldı, arayan Ayşen'di. Saklıkent Kanyonu'na gideceğimizi söyledi. Tamam dedim, telefonu kapattım, eşyalarımı hazırladım ve ertesi gün kanyona giriş yapacağımız köprünün oradaydık.
Yaklaşık otuz beş kırk metrelik bir yükseklikten kanyona bakıyordum. Dev bir ekosisteme baktığımı hissettim bir an ve çok heyecanlandım. Bir an önce o kanyonun içinde olmam gerektiğini kendime fısıldadım. Erdal, o kanyonun içinde olmalısın dedim.
Köprünün korkuluklarına istasyonu kurdum ve artık kanyona girecektik.
Küçük çocuklar vardı orada. Benim için çiçekler toplayıp getirmişler. Kanyon geçişimin güzel geçmesi için güzel dileklerle beni uğurladılar.
İlk inişi yaptım. Yaklaşık otuz beş kırk metre uzunluğunda bir inişti burası. Ve bu şekilde köprüden negatif, bazen pozitif eğimde inmek harika bir duygu.
Ekip kanyona girdikten sonra kanyon bir anda daraldı ve yürümeye başladık. Yürüdüğüm zaman sanki bir sanat galerisinde heykeller ve resimler arasında yürüyormuş gibi hissettim. E, suyun ve kilin duvarda bıraktığı izlere bakmaya başladık. Ve gerçekten kendimi bir sanat galerisinde yürüyormuş gibi hissettim.
Saklıkent Kanyonu'nun tabanı başından sonuna kadar tuzaklarla dolu. Neredeyse kanyonun her yerinde bulunan bataklıklar büyük bir tehlike oluşturuyor.
Burada bataklığın nasıl bir şey olduğunu deneyimlemiş oldum. Kilden oluşan bir çamurun içinde adım attıkça içine gidiyorsunuz, İlerlemeye çalışıyorsunuz, gittikçe vücudunuz ağırlaşıyor.
Kil kimi yerlerde çok yumuşak, kimi yerlerde çok sertti. Kadir bu konuda bizi uyarmıştı. Bazı yerler sert, bazı yerler yumuşak olacak diye.
Bu durum ayak burkulmaları, ayak kırılmalarına sebebiyet verebiliyor. iki bin on üç yılında kanyona ilk defa girdiğimde ekibimizden bir kişinin ayağı bu yüzden kırıldı ve kanyonun içinden helikopterle çıkarılabildi.
Burada bir adım sonrasında altında zeminin nasıl olacağını tahmin edemeyeceğiniz için Öndekinin tecrübesinden faydalanarak onun bastığı yerlere basmaya özen gösteriyorsunuz.
Kanyonda ilerlerken garip bir durumla karşılaştık. Bir yılan izi gördük ama sürünme izi yoktu, kendisi yoktu. Biz bu duruma şöyle bir açıklık getirdik. Muhtemelen yılan kanyon duvarından düştü ve onu bir kuş alıp gitti. İniş noktasına geldik ve boltu aramaya başladık. Kanyonun sağ duvarında boltu bulduk ama bolt artık kullanılmayacak haldeydi. Parçalanmıştı. Muhtemelen üzerinde bir karabina vardı ve suyun gücüyle beraber bu karabina bolt kulağını eritti ve oradan kopup gitti. Diğer kanyon duvarına geçip oraya bir bolt çaktık ve inişimizi gerçekleştirdik.
Bu da kanyonun içinden nasıl bir suyun geçtiğini, kanyonun ne kadar kuvvetli olduğunu bize, bize gösteriyordu açıkçası. Dev bir su akımı var. Duvarlardaki izlerden de bu belli oluyordu açıkçası. Kanyonun dönüm noktalarından biri de sanırım kaplumbağayı <laughs> bulduğumuz an oldu. Bir an Ayşen, "Ay kıyamam, kaplumbağa mı o?" diye seslendi. O an anladım ki Kadir'le Haydar bir kaplumbağa bulmuşlardı.
Hemen aldılar onu, e, üzerindeki kalın tabakayı yıkadılar, temizlediler. Ben de bu sırada e, düşünüyordum ne yapacağız? Onu kanyon içerisinde bırakamayız. Orada yaşama şansı yok. Dışarıya çıkarmamız lazım. Ama önümüzde daha uzun saatler, uzunca bir yol var. Nasıl dışarıya çıkartabiliriz? Hemen bunun planını yapmaya başladım. Çantamdan birkaç şeyi çıkartıp Erdal'a verdim. Onun yerine kaplumbağayı koydum.
Kanyon içinde bir mağara varmış. Kadir oraya yaklaştığımızda Yusuf'un kuyusuna yaklaştık dedi bana. Ben de içimden hani Yusuf'un kuyusu dedim, herhalde ilk inen kişi Yusuf da o yüzden Yusuf'un kuyusu diyorlar ama Kadir'e sordum neden Yusuf'un kuyusu diyorsunuz buraya dedi. Abi buraya geldiğimizde hepimiz Yusuf Yusuf olmuştuk deyince aman Allah'ım dedim, biz nereye geldik?
Saklıkent Kanyonu'nun en sevdiğim bölümü. Mağaraya geldik. Mağarada toplam üç iniş var. İlk ikisi arka arkaya, daha sonra mağara yatay oluyor. Küçük bir inişten sonra tekrar yatay oluyor ve vadi formuna açılıyor.
Beni en korkutan kısım mağara kısmıydı.
Önce Kadir girdi. Kadir girdikten sonra aşağıda kafa lambasını görebiliyordum. Devasa bir su akıyordu içeriye. O yüzden sesini duymak mümkün değildi. Kadir bana eliyle ve kafa lambasıyla işaret yaptı bir sonraki kişiyi göndermem için.
Kanyon içerisinde oluşmuş bir mağaradan ilk kez geçecektim. İkinci olarak da ben inmeye başladım. Kadir aşağıdan bana sağ tarafımdaki balkona doğru geçmemi işaret etti. Kendimi sağ taraftaki balkona atmaya çalışıyordum. Sağda şelaleden geçmeye çalıştığımda beni sanki bir kayaya çarpmışım gibi durduruyordu. Biraz dinlendikten sonra sağ tarafa doğru salındım. Şelalenin altından geçip Balkona çıkamasam dahi balkonun önünde tutunmayı başardım. Hemen aşağıdan Kadir gelip yardım edip beni e, yukarıya doğru iterek balkona ulaşmamı sağladı.
Mağaranın içinde bulunmak, o gücü hissetmek, karanlıkta her yer çamur, soğuk, sürekli su serpintisi, şelale akıyor yanınızdan. Müthiş bir duygu. Orada olmak bana kendimi iyi hissettiriyor, yaşadığımı hissediyorum.
Benden sonra gelen kişi Haydar'dı. Haydar da benzer şekilde şelalenin altında salınmaya başladı. Ve bana doğru yaklaştığında onu tutmam için, ona el vermem için sesleniyordu. Bense tam tersi ona onu tutamayacağımı söylüyordum. Çünkü o zemine güvenemiyordum. Tutamam, tutamam oradan. Birkaç deneme yaptıktan sonra Haydar da tutunmayı başardı ve o da yukarıya çıktı.
Üçü birden aşağıdaydı ve ben yukarıda kaldım ama giden gelmiyordu. Ne ses var ne bir şey var. Yukarıda açıkçası tedirgin olmadım değil. Ama en son Kadir bana işaret yapınca gelebilirsin dediğim zaman ben de inişimi tamamlayıp mağaranın içine girdim. Ve böylece ekip olarak mağaranın içine girmiş olduk.
Hepimiz küçük bir kaygan balkon üzerinde bekliyorduk. Kadir bizim için yeni bir bolt e, çakıyordu.
Yüksek su debisi bu mağaranın içine girdiğinde içerideki her şeyi paramparça ediyordu. Yaklaşık on on beş arası bolt yeri saydım.
Suyun kuvvetiyle parçalanmıştı. E, boltumuzu çakıp inişlerimize devam ettik.
İçinde bulunduğumuz zorluğu Haydar abi şu şekilde tarif etmişti.
Yemin ediyorum ejderhalarla savaşsam daha kolay olurdu. Bu ne ya?
Durumumuz tam olarak böyleydi.
Ayşe'nin yanında saat vardı. Yaklaşık dört saatte çıktık mağaradan diye hatırlıyorum. Yani bolt çakması, inişler ve e, yürüyüşle beraber yaklaşık dört saat sürdü diye hatırımda kalmış. Çok güzel bir yerdi. Yani herkesin görmesini isterim açıkçası. Bu işi yapan insanların bu mağaraya geçmesini isterim.
Bir taraftan da zaman zaman çantayı açıp kaplumbağayı tabii ki kontrol ediyordum. Mağaraya ilk girdiğimizde hava aydınlıktı. Mağaradan çıkarken ise artık hava kararmıştı. Burada ben e, ayırt edememiştim. Mağara nerede bitti, biz nerede artık kanyon içerisinde ilerliyoruz. Bu sırada Kadir yukarıya bakmamı söyledi. İki uzun duvar arasında gökyüzünü seçebilmiştim.
Yatay mağaradan çıktıktan sonra kamp alanımıza ulaştık. Yerimizi belirledik. Ardından Haydar abi güzel büyük bir ateş yaktı. Hepimiz yan yana o ateşin etrafına kıvrılıp uyuduk.
Günaydın. Günaydın kuzucuk.
Kil üzerinde yattığım için evdeki yatağımda yatıyormuş gibi hissettim. Sabah kalktığımda gayet dinçtim. Sabah güneşiyle beraber vadi formunda iyice görmeye başladık. Etrafımızda çam ağaçları vardı. Çok güzel bir görüntüydü. Orada uyanmak gerçekten geçirdiğim en güzel kamplardan biri diyebilirim.
Kahvaltımızı yaptık, kampımızı topladık ve yola koyulduk.
Bir süre geniş vadi formunda yürümeye devam ettik. Buradan geçerken çeşitli hayvan izlerine rastlıyorduk. Baksana.
Devasa kayaların içinden geçtiğimiz bölüm çok yorucuydu. Zaman zaman tırmanıp zaman zaman iniyorduk. Zaman zaman da dar deliklerden geçmeye çalışıyorduk. Benim de maşallah cüssem iyi olduğu için o deliklerden zor geçiyordum. Ama geçiyordum. Güzel bir takım oyunu yaptık. Birbirimizi hiç kırmadan, bağırmadan, çağırmadan, düşmeden kanyona devam ettik.
Vadi formu sonrası inişler arka arkaya gelmeye başlıyor. Çok uzun inişler değil ama güzel inişler, teknik inişler başlıyor kanyon içinde.
Kanyona girme sebeplerimizden biri de teknik rapor çıkarmaktı. O yüzden her inişte ölçüm yapıyorduk. Bu da bizi biraz yavaşlatıyordu. Ama bundan rahatsız değildik.
Kanyon içerisindeki e, tehlikelerden biri de oluşan sifonlar.
Bu devasa sistemin içinden geçen su debisi oldukça yüksek miktardaydı ve kayaları oynatabilecek güçteydi. Bazı inişlerin önünde küçük küçük sifonlar oluşmuştu. Daha büyümemişlerdi. Bunların içine bazen taş ve sopa attık. Gidişlerini gördük.
Kanyonda karar anlarından birine geldik. Ee, bir alan var düşünün. Ee, kayayla bölünmüş ve çok küçük bir delik var. O delikten Ayşen'le Kadir geçtiler.
Üçüncü olarak e, Erdal geldi. Erdal oradan geçip geçemeyeceğini gözüne kestiremedi o sırada.
Baktım benim geçmem mümkün değil. Kadir'e sordum. Kadir burada sıkışırsam ne olur dedim. Kadir de ölürsün abi dedi. Hemen Haydar geldi, dedi ki seni yukarı çıkartalım dedi. Ee, kanyonun sol duvarından kayanın üzerine doğru beni Michael Jackson'ın sahneye çıktığı an gibi yukarı doğru yükseltti omzunda. Sağ olsun. E, yukarı çıktıktan sonra aşağı kendimi Kadir'in sayesinde alabildim. Ama bu arada Haydar da kaldığı için o bana sordu. Ben ne olacağım diye. <laughs> Ben de sen bekle bekle dedim. Tabii gerçekten çok değişik bir psikoloji. Normalde oradan belki de on kere geçebildiğimiz bir yerden o yorgunlukla insan düşün, düşünemiyor bile bazı şeyleri. Ee, burada ekip olmanın ne kadar önemli olduğunu anladım tekrar. İyi bir ekiple kanyona girmek çok önemli.
Bu sırada Erdal'ın çantasının suya kapılmış olduğunu fark ettik. Ben hızla önden ilerleyip çantayı bulmak üzere yol aldım. Su o kadar hızlı, o kadar güçlüydü ki ve bir süre e, o çanta peşinde ilerledim. En son bir yerde e, şelaleye kapılmadan önce çantayı yakalamayı başardım.
Kanyonun tabanındaki çamurdan dolayı zaman zaman mola vermek zorunda kalıyorduk. Çünkü ayakkabımızın içindeki çamurları çıkarmak için bu hem zaman kaybı oluyordu hem de diğer yandan biraz dinlenme fırsatı tanıyordu bize.
Bir ara gerçekten bir kadının şarkı söylediğinden o kadar emindim ki
Kadir'le Ayşen de benimle beraber aynı sesi duymaya başladılar. Bir tek Haydar yok ya bu kadın sesi değil su sesi deme dedi.
sesini o kadar dolu dolu, o kadar gerçek bir şekilde duyuyorduk ki ya biz halüsinasyon görüyorduk ya da gerçekten uzaktan bir yerden rüzgar bize bu sesi taşıyordu.
Devasa kayaların içinden geçmekti benim için zor olan. Çünkü cüssü olarak büyük olduğum için oralarda bayağı zorlandım. Ve açıkçası kanyonda beni bitiren yer orası oldu. Çok yordu beni.
Kanyona girmeden önce e, kanyondan çıkışımızı hayal ederken hep insanların cıvıl cıvıl orada kalabalık olduğu bir anda e, biz üzerimizde killerle oradan e, kahraman gibi çıkacağımızı hayal etmiştik. E, ama öyle olmadı. <laughs> Çok geç saatte hiç kimse orada yokken yorgun, Walking Dead gibi bir çıkışımız vardı.
Ay.
Yine görevlerimizden biri, hatta belki de Saklıkent Kanyonu'nu geçiş amaçlarımızdan biri olan kaplumbağanın tekrar yaşam alanına döndürülmesini gerçekleştirdik.
Eksik ettin çocuğu.
Kaplumbağayı çok tatlı bir nar bahçesinin içerisine bırakıp onunla vedalaştık.
Hadi bakalım. Hadi yapabilirsin.
Şimdi o da, o da çok yorgun bizim gibi.
Hadi yapabilirsin. Hadi bakalım hadi. Aferin sana. Bir daha kanyonlara girme.
Sizi seviyorum.